Rahat bir oturuşa yerleşerek omurgayı uzun tutarak, ayaklar bacaklar rahat, bir bağdaş ya da tercih ettiğin bir başka oturuşta. Kalça etlerin geride, kemiklerin sağlam, göğüs kafesi açık, kollar eller rahatça dizler üzerinde, belki kucakta. Kendine göre tercih ettiğin en rahat konumunda. Omurganın uzun olduğundan emin ol. Ense uzun. Baş boyun simetrik. Sanki başın tepesinden bir iple daima yukarıya doğru çekilir gibi. Sırtının dikliğini koruyarak. Göğüs kafesini açarak. En sabit ancak içsel olarak en rahat konumuna yerleş. Ve şu andan itibaren artık hareket etmemek üzere İçinden niyette bulunarak bedenin ağırlığını, rahatlığını, yumuşaklığını koruyarak kapalı gözlerin ardında takip et içeriden rahat ancak yumuşak beden. Kalça kemiklerinden başın tepesine doğru uzayan omurgayla içsel olarak rahat ancak sabit beden. Ve bu sabitliğin içerisinde aldığın nefes geniş ve derin. Fark et. Karnın derinliklerine doldur nefesi. Balon gibi şişerken karın geniş. Devam etsin göğsüne, omuzlara kadar yükseldiğini hisset. Verişin çok yavaş, çok sakin, usul usul. Bırak önce karın, sonra göğüs yavaşça sönsün. Devam et. Alıp verdiğin nefes. Dolsun karnın, dolsun göğsün, omuzlara kadar yüksel. Verirken çok yavaş, çok sakin nefes, usul usul bırakarak, hiç acele etmeden. Tekrar karın, sonra göğüs. Şu andan itibaren artık bu hareketsizliğin içinde, sabitliğinde sadece rahat, derin, geniş nefesler alıp vermektesin.
Yumuşaklığı hisset her nefesin getirdiği bedeninde. Ağırlığı hisset her verişinde. Ve verdikçe nefesi sıyrılarak günün geri kalanında olup biten arkanda yavaş yavaş kalmaya başlasın. Her alış biraz daha nefeste, dingin ve sakin. Her veriş yumuşak, ağır, rahat. Ve bu sabitliğin içinde nefeslerin yavaş yavaş kendi doğal ritmine doğru tekrar küçülmeye başlasın. Ancak içeriden yine de nefesle kalmaya devam et. Sakin ve dingin nefes. Yumuşak ve rahat nefes. Ve nefes usul usul kendi doğal ritmine doğru yerleşirken şu anda burada oturan sen, içeriden nefesi izleyen, bedendeki tüm hisleri fark eden sen, bu sakinliğinde, bu dinginliğinde kendin için burada olduğunu hatırla. Kendin için, kendinle baş başa bir an. Kendine, zihnin derinliklerine biraz daha derin, direkt bakabilmek için, görebilmek için. Ve burada kendine açtığın bu alanla zihnin derinliklerinde belki bir süredir peşinde koşan, kalbini belki hatırladığında hızlandıran, belki şu anda aklına gelebilecek ya da uzun süredir aklın derinliklerine yerleşmiş bir korku anımsa. Sahip olduğun bir korku.
Belki geçmişten hatırladığın, bugüne getirdiğin ya da tamamen şu anda birden zihninde beliren. Onu düşündüğünde içinde korkunun derinliğini hissettiren bir düşünce ya da bir olay veya bir yüz. Eğer tanımlayamadıysan, sadece soyut bir bulut gibi ise o korku, biraz tanımlanmasına, zihnin kavramsallaştırmasına izin ver. Bu neyin korkusu? Belki örnek, köpekten korkuyorum. Ya da bir hastalık, korkuyorum. Hastalığın korkusu. Örnek, her neyse o içindeki onun kelimelere dökülmesine zihninde izin ver. Ve şimdi bak, o fikir, o isim, o korku nesnesi belirdiğinde zihninde, o fikirle bir süre baş başa kaldığında, onu çağırdığında dikkatine, bedeninde ne oluyor? O fikirle bir an kalmaya çalış ve fark et. Onu düşündüğünde, aynı anda o korkuyla beraber kaldığında bedeninde ne oluyor? Belki kanın çekiliyor. Bunu hissederek ya da karnın içinde, derinliklerinde bir büzüşme veya boğazda bir sıkışma. Her neyse, bedende olan tüm duyumları ayak parmak ucundan başın tepesine kadar tanımlayabilir misin?
O fikirle kalmaya çalış. Korkunun kendisi, korkunun nesnesi. İçeride, gözlerinin önünde. Onunla birlikte kaldığın bu an, bedende olan biten tüm hisler, tüm duyumlar fark edebilir misin? Bu esnada bedende olan her bir hissi yakalamaya çalış. Bırak korku yerleşsin. İçeride o fikir, ondan kaçma. Onunla kal. Bunun için kendini açtığın bir alan. Ve onunla beraber şu anda burada eş zamanlı bedende olan biteni tanımaya çalış. Kör bir kaçıştan ziyade ışıkla birlikte, gözlemle birlikte korkunun içinde kalmaya çalış. Bedeninde olan tüm duyular, her birini misafir et. Ve şimdi bu duyum farkındalığınla olan biteni aynı zamanda gözleyen ve izleyen senle birlikte korkuya dair bir yolculuk. O içini titreten, zihnin derinliklerinden belki gelen korkun gerçekleşse, fiziken gerçek olsa, olabilecek en kötü şey ne olur? Söylemekten çekindiğin belki bir şey. Şu anda buna izin ver. Bırak zihnin onu da kelimelere döksün. Gerçekleşse en kötü ne olur?
Ve o fiziken gerçek olsa sen ve sevdiklerin yanındakilerle birlikte onlar da bunun üstesinden gelebilir mi? Ya da o korku gerçekleştiğinde hiç tahmin etmediğin belki başka hayırlı kapılar açabilir mi? Belki zihnin izin vermediği, göremediğin bir ihtimal. Onun gerçekleşme dahilinde olabilecek bambaşka bir deneyim olabilir mi? Korktuğun o olay ya da durum senin ve yakınındakilerin, sevdiklerinin daha olgunlaşmasına, insan olarak derinleşmene yardımcı olabilir mi? Manevi olarak daha kapsayıcı, daha derin birisine dönüşmene vesile olabilir mi? Peki olabilme ihtimali, gerçekliğini bir kenara bırakarak şu anda burada sadece bir zihinle tahayyül ettiğin bu olay ne kadar emin olabilirsin? Hayatın ihtimalleri dahilinde zihnin sadece bir opsiyonu görebildiğini ve bunun haricinde binlerce ihtimalin daha olabileceğini eş zamanlı kendine hatırlatabilir misin? O korkun ne kadar gerçek olma ihtimali varsa olmama ihtimali de o kadar gerçek.
Durumun kendisinden bağımsız, sahip olduğun endişenin bu duruma etkisini, derinliğini hangi boyutta görebilirsin? Endişe onun kendisini değiştirmene yardımcı mı? Yoksa bundan başka bu durumu değiştirmek için daha iyi başka bir yol olabilir mi? Zihninin ihtimaller içerisinden sadece bir ihtimali seçtiğini gör. Ve bu ihtimalin fiziksel gerçekleşmesinde sonuçların o ihtimaller denizinden yine sadece bir tanesine odaklandığını fark et. Tüm ihtimaller, İnsan zihni bunları göremeyecek kadar aslında dar. Ve şu anda burada kendine bunun için alan aç. Ve o ihtimallerin içerisinde olgunlaşmanın, derinleşmenin, insan olarak kendinle ve varoluşla bağ kurmanın bambaşka olaylar ve durumlarla şekillenebileceğini gör. Korkun bunlardan sadece bir ihtimal veya buna sadece bir araç olabilir. Fikrin ihtimaller arasında sadece bir ihtimal. Her an eminliğinden şüphe edebilir. Korkumuzun nesnesi gücünü biz ona bakana kadar korur.
Korkuyla mücadele yerine onunla birlikte çalışabiliriz. Şu anda burada. Onunla karşılaşmana, yüzleşmene yardımcı olan her ne varsa, her birine teşekkürünü sun. Ve o durum, o ihtimal belki değişmedi. Ama senin bakışın ve cevabın değişebilir. O zaman korku artık korku değildir. Kendine açtığın bu alan için ve korkunun o nesnesine şükranlarını sun. Seni daha derin, daha olgun, daha cesur birine dönüştürme ihtimalini açtığı için. Cesaret korkusuzluk değil. Korkuna rağmen harekete geçebilmek. Korkuna rağmen onun yüzüne bakabilmek. Cesaretin için kendini tebrik et. Küçük bir çocuk karanlık bir koridordan nasıl korkarsa, o karanlığın içine birkaç dakika dahi olsa kendini bırakma cesareti gösterdiğin için. O küçük çocuğu şimdi görsen karşında, nasıl ki şefkatle sarılırsan, kendine de aynı şefkatle sarıldığını hisset. Karanlık koridordan korkan bir çocuk, o koridorun ortasında durup belki canavarlarıyla bir an olsun yüz yüze bakışmak için burada. Ama işin güzelliği, gözüne baktığın canavar baktığın anda yok. Bunun için bakmaya cesaret ettiğin için kendine aynı derin şefkatinle sarıldığını hayal et.
Ve her ne olursa olsun sen hep senin yanındasın. Tüm o ihtimaller denizinde bir ihtimal. Binlerce ihtimali görebilmeye niyet et. Korkun başına gelirse buna cevap verebilecek güç, sabır, dirayet ve olgunluğu kendinde geliştirmeye niyet et. Daha derin bir insanlık için. Tüm insanlık için. Birkaç saniye daha kendi sessizliğinde bu hislerinle baş başa kalmaya devam et. Ve çok derin, çok geniş, çok büyük bir nefes al. Karnın genişlesin, sanki kalbin büyüsün. Nefesle omuzların yükselsin. Hiç boş yer kalmasın. Ferahladığını, bu nefesle yeniden canlandığını hisset. Ve verirken usul usul bırak. Sanki yıkanarak, temizlenerek taşımak istemediğin tüm olumsuz yüklerden. Tekrar alabildiğin en derin, en geniş nefes. Bütün bedene dolsun. Verebildiğin en yavaş, en sakin ritimle, usul usul bırakarak. Çok büyük bir nefes tekrar alırken, verdiğinde avuçlarını birleştir. Kalbinin önüne gelsin baş parmağın. Kalbindeki o cesarete, sahip olduğun içerideki güce, minnet ve teşekkürlerinle.
Başını usulca düşür. Sahip olduğun nefesle her zaman kendine sunduğun bu destek için minnet ve teşekkürünle. Sakin nefes verişle hazır olduğunda usulca başını kaldırarak yavaşça gözlerini açarak.